Halkımızın, özellikle genç kardeşlerimizin gerçekten çok ciddi bir şekilde etkilenmiş olduğu dizilerle şov diye nitelendirilip isyan şov olarak değerlendirdiğim çok dikkatimi çeken kanallarla alakalı hakikaten ciddi bir şekilde uyarmamız lazım. İnsanımız o hale gelmiş ki çocuğuna isim koyacak, bakıyorsunuz dizilerden arıyorlar. Veya buna benzer bir ahlaki yapıda bir hareket olacak, bakıyorsunuz dizilerden arıyorlar. Vakitlerini ayırırken hep bunlara, işte şovlara, şunlara, bunlara vakit ayırıyorlar. Ama aynı insanlara sorsanız siz Kur'an-ı Azimüşşan bilir misin? Vaktim yok. Namazlarını kılar mısın? Vaktim yok. Sen Allah'la alakalı bir konu dinler misin? Vaktim yok. Şunu yapar mısın? Vaktim yok. Mübarek. Sen her şeyini olumsuzluğa, isyana, her türlü o tehlikelere ayırmışsın. Ama kalkıp da Allah'a gelince, peygambere gelince, Kitabullah'a gelince bakıyorum vakitim yok diyorsun yani. Bu olmadı yani. O yüzden bu konuda çok müteessir oldum, üzüldüm, içim dağlandı. İnsan hele hele saygı duyduğu, özellikle ben halkımıza çok saygı duyuyorum. Bizim halkımız çok kıymetli. Bizim insanımız çok kıymetli. Ben bunu iddiasında bulunuyorum yani. İddia şu: Allah Celle Celaluhu bu halka çok büyük nimetler verdi. En büyük nimet liderlik vasfı. Dünya üzerinde bu halk liderlik yapacak kabiliyette bir halktır. Allah'ımızın büyük bir ikramıdır bu yani. Bunu ben söylemiyorum. Gelin hep beraber gidelim hacca. Oradaki bütün milletlere soralım. Şimdi mesela şu ülkeye gidelim demiyorum size. Şu ülkeye gidelim desem orada bir ülkenin görüşü olur. Hac öyle değil. Haçta 200'e yakın ülke varsa 200'e yakın ülkeden de insan oraya ne yapıyor? Geliyor. Amerika'dan da geliyor. İngiltere'den de geliyor. Geçen sene İngiltere'den 50 bin kişi vardı. Ve bunu çoğaltabilirsin. İşte Pakistanlısından tut, Hindistanlısından tut ve bütün ülkelerden ne var? Orada gelenler var. Hepsiyle konuş. Türkiye'den bir şey bekliyor mu bu insanlar diye. Gerçekten Türkiye'mizden tekrar İslam'ın nurunun hakimiyetini Türkiye'den bekliyor. Yani. Şunu söylüyorum. Allah bu halka bu vasfı, bu özelliği vermiş. Hükümet giderse devlet gider, şu giderse devlet gider bilmem. Ya Türkiye'mizin, Türk halkımızın şu özelliği var. Biz 1000 küsür seneden beri devlet anlayışıyla yaşamışız ya. Devlet anlayışıyla yaşadığımız için devletimizin gitmesi mümkün değil. Şahısların gitmesi, devletin gitmesi manasına gelmez yani. Her türlü mücadele de olsa yine devlet her zaman durur. Topraklar her zaman durur. Biiznillah.